Herkese yeni bir Clash Royale videosundan selamlar kardeşim. Tam 2 saattir oyun oynuyorum. Gözüm artık hiçbir şey görmüyor kardeşim. Hemen şuradan şu sandığımızı açalım. Bunu gözden kaçırmışız muhtemelen. Hemen giriyoruz kardeşim. 1900 göreceğiz bugün. Bugün 1900 göreceğiz. Bol şans dileyin kardeşim. Hemen direkt sıcağı sıcağına maça giriyorum. 2 saattir oynuyorum artık. Bütün elim falan her şeyim alışık şu an yani. Bence iyi oynayacağımı düşünüyorum. 3 maç üst üste win alacağız kardeşim. Evet, ona şu an erken olduğu için bir hamle yapmayacağım. Şuraya bir çarpma atalım. Tamam. Cevap vermeyeceğim. Zaten yarasalar bizim prensesimiz var. Şöyle bir dart goblin'i atalım. Şöyle bir goblin çetesi. Evet, farkındayım. Sol taraftan çok hasar yedik. Evet, yarasayı aldı bizimki. Tam çete gelebilir. Ama çete gelecek. Eminim gelecek çete. Hemen buradan yarasaları atalım. Çete kesin gelecek. Atmadı çeteyi ya. Ama biz sağ taraftan bayağı yarasalarla hasar vurduk kardeşim. Çete her an gelebilir bu arada. Taktım Goblin çetesine taktım. Rakibin şu an Goblin çetesine takmış vaziyetteyim. Fark ettiniz muhtemelen. Şöyle bir goblinstein atalım. Yala emoji atmak isterdim ama full konsantre oynayacağım. Kazanırsak söz emoji atacağım kardeşim. Evet. Yine bir hamle bekliyorum ama yok. Bir Dart Goblin'i atalım buradan. Çete gelmeyecek mi ya? Şu arabalı tekere vurabilecek miyiz? Çok güzel. Orada hemen yok ettik onu. Güzel. Pekka için çok erken olduğunu biliyorum ama çete atarsa oklarım mevcut. Hazır ediyorum bakın. Yok, rakip yine yanaşmadı ya. Eyvah eyvah. Dart Goblin'im olsa şuradan koyardım. Şöyle oklarımızı atalım buraya. Tamam. Tamam, yeteneğini aktif etsin. Etmesi bizim için avantaj, 2x'tir sonuçta. Evet, şimdi ne yapabileceksin kanki? Kanki aldım maçı yalnız ha. Haberin olsun. Bu maç buradan dönmez, mümkün değil. Çete için oklarıma harcayacaktım diyecektim. Hemen yetenek aktif. Maçı aldık kardeşim. Şimdi emoji atabilir miyiz? Atabiliriz. Şuradan benim Poco'ya atmak istiyorum. Poco'm neredesin? Lan maçı kaybedeceğiz. Dur. Dur, Poco'yu unut şimdi. Şuradan bir pek at. Şöyle bir koçbaşı. Şuraya bir oklar. Sıkıştır okları. Tamam. Şu arabalı teker için şunu halledelim. Şuraya bir çarpma. Tamam, maçı aldık ya. Aldık da benim Poco'yu bulamadım ya. Poco, siz oyunu izleyin. Bir şey olursa söyleyin bana. Dur bir dakika. Ya Poco neredesin? En sevdiğim ha burada.
Maç gidiyordu, haberiniz olsun ha. Ben orada dans edecekken maç gidiyordu ha. Hebele hübele oluyordu kardeşim. Ucundan döndü lan maç. Evet. Bol şans dileyelim kardeşimize. Nasıl ya? Bu nasıl bir deste ya? Direkt golem atılır mı ya? Yüreğini hoplatıyorsun insanların. Şuradan bir yarasalar. Yetenek aktif. Evet, şimdi sağ taraftaki goleme ne yapacaksınız diye sorabilirsiniz. Hiçbir şey yapamayacağım kardeşim. Böyle izleyeceğim. Ne yapayım ya? Ne yapabilirim ki şu an? Hiçbir şey <laughs> yapamıyorum. Okları kesin vardır bu arada. Şöyle bir goblin çetesi atsak ne işe yarayacak? Hiçbir işe yaramayacak. Daha da berbat bir hale getiriyor ortalığı şu an. Ben ne yaptım da bu hale geldik ya? Hayır, ben çok kötü bir şey de yapmadım ki ya. Daha adamın ilk golemi bir de bu ya. Yok artık abi ya. Bu ne abi şimdi? Bu neydi ki şimdi? Abi ben çok çok mu atak yaptım ya? Ya golemi görünce elim ayağım titriyor be kardeşim ya. Sal gitsin ya, olsun, 1900 göreceğiz nasılsa. Selman geldi, yine bir golem fırlaması var, umarım golem değildir. Bu ne ya? Golemden mi yürüyeceğiz bugün? At Pekka'yı abi, bugün agresifiz. Sıkıntı yok. Hemen bir goblinstein atacağız önüne. Hiç sıkıntımız yok. Şu goblinstein çıkacak da. At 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 at. Bunun evrimlisiyle hiç baş edemeyiz zaten. Şuradan bir koçbaşı atalım. Ve harca harca iksirleri harca kardeşim, harca. Şimdi sol tarafa ne yapacaksın? Sağ tarafa ne yapacaksın? Çarpmam elimde. Şuraya bir Dart Goblin'i kıstıralım. Ya geç kaldık ya. Çok düşündüm. Atsam mı atmasam mı diye de. Sıkıntı yok. Şunu yarasalarla alalım bir. Al bunu yarasalarla. Tamam, hiç hasar yemeyeceğim ben şu an. Oh, ucundan döndük lan. Evet. Bir hasar bile yiyemedik şu an.
Evrimli Pekka'mız 2 iksire kadar durabilir. Onu kullanmayı düşünmüyorum. Rakibin şu an evrimli ejderi var. O çok tehlikeli. Onu kullandırmak istiyorum. Çete attım bir. Yalnız bunun önüne ağır gelebilir. Biz atalım bunu. Yeteneğini aktif et. Zaten o gidinceye kadar ikinci yetenek gelir muhtemelen. Güzel. Bu arabalı tekerin arkasına bir ejder gelir mi? Gelmesin abi. At buradan. Ejder gelecek mi? Gelmeyecek. Çok güzel. Şuradan Dart Goblin'i atalım arabalı tekere. Tamam. Zaten evet tamam sıkıntı yok. Kulemiz de gördü onu zaten. Tamam. Full focus oynuyorum. Yine golem ama. Üst üste golem ayıp oluyor Supercell ama. Oyun oynuyoruz biz Supercell burada. Biliyorum ne geleceğini. Ama ne yapabilirim? Elektro ejdere karşı kasırgası da var biliyorum. Ama yapabileceğim bir şey yok şu an benim. Kasırgasını harcasın bir. Hızlı bir şekilde yetenek aktif. Şöyle bir oklar çarpma yapsak. Aldık mı aldık. Tamam abi, bundan sonrası kolay. Amacım o evrimli ejderden kurtulmaktı ki nitekim kurtulduk. Rakipten daha önce davrandık. Biliyorduk çünkü ne başımıza geleceğini. Şöyle bir çete atsak Dart Goblin'i koruduk. Şuradan bir yarasalar. Abi çok iyi oynadım lan. Abi vallahi kendi elimi öpeceğim kardeşim ya. Müthiş ya. Ya müthiş ya. Müthiş kardeşim ya. Doğmadan önce de mi oynuyordun bu oyunu be? Ya kendine hayranım. Kendime hayranım. Kendimi çok seviyorum kardeşim ya. Ya bu nedir ya? Of. Egoist perilerim geldi kardeşim. Hemen gir abi. Puanı bile önemsemiyorum şu an. Böyle bam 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 bam. Kardeşim kazanacağım. Halit geldi kardeşim. Halit kardeşimize bol şans dileyelim. Şimdi birazcık hype'ımızı slow down yapalım. Tamam. Sıfır hasar politikası izliyorum şu an. Yarasalar atalım. Normalde olsam atmazdım ama atıyorum. Neden? Çünkü sıfır hasar politikası izleyeceğim. Şimdi prenses var. Şimdi bunlar böyle ilk başlarda böyle 1x'te falan böyle ufak ufak tırtıklıyorlar ya. Sonra geri dönüşü olmuyor arkadaşlar o hamleleri. Şöyle bir çete atsak. Şuraya oklar atalım. Ya yarasalar ya çarpma atacağım. Hemen şu yarasalarımızı atalım. Tamam. Yarasalar etkilendi mi? Güzel. Yine az hasar yedik. Yine sıfır hasar politikasına devam edeceğim.
O Goblinstein'den dolayı şu sol taraftan bayağı hasar yedik. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Binası bizim için önemli. Bir çarpma atalım. Bak gördünüz mü? Biz geride kalınca rakip hırs yapıyor. Bize doğru hücuma geçiyor. Hemen bir Dart Goblin'i önüne bir koçbaşı. Nedeni ise binasını öğrenmek istiyorum. Çok iyi ya. Ya binasını atmak istemiyor. Muhtemelen 2x'e saklıyor. Tamam, burada bir Goblin çetesi atarız. Olmadı oklar atarız ama gerek yok galiba. Sadece oklarla alabiliriz burayı. Şöyle yapıyoruz hemen. Tamam. Güzel. Az kaldı. 20 saniye. Sık dişlerini diyeceğim. Dişlerim hiç iyi değil. Çok arızalı dişlerim kardeşim. Paytak paytak konuşuyorum zaten bu ara. Dişlerim çok sıkıntılı, arızalı. Zaten uzun zamandır takip edenler varsa dişten çektiğimi biliyordur kardeşim. Sürekli bir dişçi maceram var. Şimdi ilk hasarımızı da vurmuş olduk rakibe. Şimdi artık zamanı artık. Önemli değil, önemli değil. Pekka zaten birini kesse diğerini Prenses Kulemiz halledecek. Hemen şöyle bir Goblinstein. Şöyle bir oklar. Çok güzel. Şuradan bir yarasa binası var çünkü. Ben burayı da korumak istiyorum. Şuraya bir çete atalım. Çok güzel. Yarasamız orada idare ediyor bizi şu an. Bir çarpma atalım buraya. Çete gelecek ama hiçbir şey yapamayacağız ya. Çete bizim işi bozdu şu an. Tamam, savunmaya geçelim tekrardan. Ya bir kere vursak iyi olacaktı ama şövalyeye vurduk. O da güzel. Rakipten bir hamle bekliyorum. Bir prenses gelebilir. Harcamanız lazım. Çünkü daha fazla hasar yiyemeyiz. Tekrar bir Pekka denemesi yapacağım. Çok güzel. Kütüğünü de çevirdik. Bir roket bekliyorum rakipten ama. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle bir goblin çetesi. Evet, arkadan bu destek çıkıyor bize zaten. Ben burayı acımayacağım yalnız. Ben burayı acımam şu an. Bir prenses bekliyorum. Şöyle yapalım. Şöyle bir çarpma atalım. Evet, sabrın sonu galibiyet kardeşim. Yaz bunu, özlü sözler, turuncu kavun, not defteri, page 2, davay davay komlata. Evet kardeşim, kaç olduk? 1892. Koyuyor muyuz 1900'e? Let's go. Bam, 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 bam. Konuşamadım. Şimdi rakibimiz uzak doğulu. Çok geri planda kalmayı seviyorlar arkadaşlar. O yüzden böyle sakin kalalım. Evet, sakin kalalım dediğimizde koçbaşı atıyor olmamız da bizim sakinliğimizin nasıl sakin olmadığının göstergesi olarak kabul edilebilir.
Şuraya bir yarasalar. Yetenek aktif. İyi ki yetenek aktif hale getirmişiz. Şöyle bir çarpma. 2-3 tane yarasamız kalsa bile bizim için yeterli. Bir hasar bile yemedi bu arada rakip. Gerçekten eğer bunu kazanırsak ki kazanacağız kardeşim. Kendimize inanıyoruz. Kazanacağız. Kazanamadığımız maç mı yok kardeşim bizim? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir hamle bile yemedi. Orası ayrı bir mesele. Bizim sağ taraftan böyle bir kabadayı iki kere bir kabadayılık yaptı bize. Eyvallah. Eyvallah ederiz. Sıkıntı yok kardeşim. At buradan Pekan'ı. Bunun domuz binicisi ordusu da olabilir bu arada. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Ya Dart Goblin de en önden gidecek ya şimdi. Evet. Evet, en hızlı sensin Dart Goblin. Senden hızlısı yok kardeşim. Evet, atacağız yarasayı. Çünkü muhafız mıydı? Muhafızlar gelecek. Evet. Tamam, orayı kurtardık be. Yetenek aktif et. Yalnız bizim şu şey arabalı teker sıkıntı. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Kaybettik zaten, niye atıyorsun ki çeteyi? Ya ben bu desteğe karşı ne yapabilirim ki? Çok da iyi oynuyor rakip ya. Çok kötü olduk ya. Hem koç binicisi oynuyor hem muhafızlar oynuyor. Üst üste kazandıktan sonra anti gelmesinden nefret ediyorum kardeşim ya. Kaybettiğimiz veya kötü oynadığımız her maç rakibin anti olmasından kaynaklıdır. Yoksa bizim bir sıkıntımız yok yani. E şimdi de muhafızlar gelecek. Ben nasıl geçeceğim bu savunmayı? Atmayacağım bu sefer koçbaşı Dart Goblin'i. Tam kulemiz kessin onu. Şöyle bir yarasalar. Şuradan bir goblinstein. Şöyle bir oklar. Çok güzel. Şuraya bir çarpma atalım. Of. Of of of. Comeback mi yapıyoruz yoksa? Tamam, can doldurduk zaten onunla. Tamam tamam, çok güzel. Yine can doldurduk. Şunlar çok vurmaya başladı ya. Ah bir iksirim olsaydı. Tamam, iyi ki yapmadık. Şuradan bir hemen PK atalım. Tamam, o iki tanesini halledecek şimdi. Bir koçbaşı atmak zorundayız burada. Şöyle bir yarasalar. Şuradan bir Dart Goblin'i. Rakip nereye gidiyor ya? Şuraya bir çarpma at. Hadi be. Hadi hadi. Abi hayır. Çok vuruyor bu. Tamam, savunduk şu an. Şöyle bir goblinstein atalım buraya. Şöyle bir yarasalar. Ya kaybedeceğiz galiba bunu ya. Yeteneği aktif hale getir ama ne işe yarayacak ki?
Bir çete at buraya. Şöyle bir Dart Goblin'i. Hala ümit vaat ediyor gibiyiz. Yok abi, ne ümidi, ümit falan yok burada. Kaybettik ya. Hatta muhafızlar atacak garanti altına almak için kendisini. Bak gördün mü? Biliyorum ya. Şuraya bir yarasalar atalım. Böyle hızlıca. Şöyle bir Dart Goblin'i at. Tamam. Bir şekilde savunuyoruz. Yeteneği aktif hale getir. Yok ya, sol taraftan alamaz. Tamam, yetenek güzel işe yaradı. Tekrar bir koç binicisi gelecek. Pekka'mı buraya ayıracağım. Şöyle bir oklar harca buraya. Bir çarpma. Ah be, işe yaramadı şu an. Bir koçbaşı at buradan. Şöyle bir Dart Goblin'i. Şuraya Goblin çetesini hazır et. Bir çarpma. Ya Pekka'mız nerede? Abi ben bunu nasıl kazanacağım? Şuraya bakar mısın? Abi ya. Benim yapabileceğim bir şey yok kanka. Gerçekten yok ya. Gerçekten yok yani. Abi ben daha fazla bir şey yapamam ki bu desteğe karşı. Gerçekten oyun bazen insanın gerçekten çileden çıkartıyor kardeşim. Yani çok sinirliyim şu an. Daha fazla oynamak istemiyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Gerçekten o kadar güzel maçlarımız oldu ki. Ama yani şu deste gerçekten gerçekten oyunda olmaması gereken bir deste kardeşim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Let's go.